Merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi menekşelerimin yanındayım yine. Şöyle bir menekşe raflarımda harika güzel menekşelerim şu anda o kadar güzel coşkulu açtılar ki. Ama maalesef ki yaz sıcakları geliyor. Artık bunların daha korunaklı olmaları gerekiyor arkadaşlar. Üzerlerinden biraz fazla yaprakları ve biraz da çiçeklerini almamız gerekiyor. Şu anda çiçeklerine kıyamadım ama şöyle biraz daha havalar sıcaklayınca üzerine fazla çiçek bırakmayacağım. Daha doğrusu hiç bırakmayacağım arkadaşlar. Hepsini temizleyeceğim nasip olursa. Ee, sebebi de aslında nasıl kıyıyorsunuz Gülay Hanım diyenler olabilir. Nasıl kıyılır ki şu güzelliğe bakar mısınız şöyle. Ama e, kökünü kaybetmemek için mecburen kıymak zorundayız arkadaşlar. Hemen şurada bir prensesimiz de yeni açtı. Şöyle göstereyim. Evet, bu eski tür menekşelerimizden, klasik türlerden. Evet, rengarenk o kadar güzel açtılar ki gördüğünüz gibi. Arka taraftan da biraz ışık geliyor ama inşallah güzel çıkıyordur tripodumun ışığıyla. Evet arkadaşlar. Yapraklarını biraz temizledim ben buradaki rafların. Sadece şurada klasik türümüz kaldı. Hepsi böyleydi. Onları da, onu da alacağım arkadaşlar. Fazlalık yapraklarını alacağım. Ve onları da üretmede kullanacağım. Nasip olursa artık yaz sıcaklarında nasıl, ne kadar kalır, kaç tanesi tutar onu bilemeyeceğim ama nasip olursa inşallah dikimini yapacağız. Evet, dün ben birazcık şöyle yapraklardan aldım. Biraz suya ıslattım diri kalsınlar diye. Hatta buradaki prensesimin bile yapraklarından aldım ki en azından inşallah kurumaz ama şöyle dilimi ısıraraktan söyleyeyim. Ee, inşallah kurumaz ama şunlardan aldım arkadaşlar şöyle. Bunlar alt yaprakları bunun böyle pembiş değil. Üst yaprakları böyle pembe. Alttakiler e, yapraklar yaşlandıkça rengi biraz daha açılıyor arkadaşlar. Evet, buraya aldık dolu dolu. Şurada hemen yosunu da gördünüz zaten. Ben biraz e, menekşeleri nasıl çoğaltabiliriz onları da konuşacağım size. Evet, artık yaz sıcakları geliyor. Alt tarafındaki o menekşe yapraklarını tamamen kopardım. Şöyle gördüğünüz gibi perlitte köklendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, tamamen perlitte dikili, hiç toprak yok. Evet, şurada toprak ve perlit karışımı. Gördüğünüz gibi yaprağım, e, bebekler çıkarttılar artık yapraklarım. Hemen şurada maden suyu şişesine ıslattım arkadaşlar. Daha yeni ıslattım. E, verevine kestim ve maden suyu şişelerine şöyle ıslattım. İnşallah onlar da orada kök atacaklar. Suda köklendirebilirsiniz. Toprakta köklendirebilirsiniz. Perlitte köklendirebilirsiniz arkadaşlar. Hatta şurada hemen göstereyim. Burada ben biraz yapraklar, biraz toprak koydum. Biraz yaprak hafif de nemlendirdim ve buraya gömdüm. Bunları ağzını hava almaz şekilde şöyle bir mandalla tutturdum. Evet, hemen şurada göstereyim size. Burada bir tane yaprak çürümüş ama burada da güzellik, yani buradaki üzüldük ama buradakine sevindik. Gördüğünüz gibi bebek çıkarmış.
Buradaki seradakileri direkt saksıya alıp da e, açık havaya bir renk koymayın arkadaşlar. Alıştırmanız gerekiyor. Kapalı ortamda durup durup da açık havaya geldiği zaman menekşe yapraklarımız tabii ki kuruyacaktır. O yüzden e, bir müddet alıştıra alıştıra. Mesela ben bunu eğer dikeceksem e, yavruları büyüdüğünde biraz poşetin ağzını açık bırakırım bir kenarını, sonra tamamen açarım. Biraz yavaş yavaş, yani öyle alıştıra alıştıra sonra toprağına, saksısına alırım arkadaşlar. Evet, gelelim buradaki yosunlarımıza. Evet, normalde orman toprağı getirirken ben bir videomda da yosun toplamıştım. Sürekli takipçilerim bilir. Evet, yosunu ıslattım. Biraz suyunu çekti. Dezenfekte ettim. Mantar ilaçları dezenfekte edebilirsiniz arkadaşlar. E, ve ben buradaki gördüğünüz gibi bir pasta kutum vardı. Onun içerisine e, koyacağım ve buradaki yapraklardan da çimlendirmeye koyacağım. Birazını suya ıslatacağım. Birazını çimlenmeye buraya e, yosunda e, koyacağım arkadaşlar. Birazını da dediğim gibi maden suyu şişesine, bardağa ve e, toprağa dikip şöyle küçük seralar halinde de getirebilirim. Hemen şurada göstereyim yerinde. Evet. Burada da sera yöntemiyle dikilmişlerim var yapraklardan. Ve bunlar da bebeklerden, yine yapraktan tutturduğum bebeklerden arkadaşlar. Hemen yine şöyle bardakta göstereyim. Tabii şu güzelliğimizi de göstereyim. Evet, menekşe bakımını arkadaşlar hemen kapataslak anlatayım isterseniz. Aslında bakımlarını bol bol paylaştım. Bu da tohum kapsülü yaptı arkadaşlar. Tohum kapsülünü alacağım. İnşallah sizinle beraber paylaşacağız. Ekimini, dikimini, nasıl çıktı mı çıkmadı mı onları paylaşacağız. Dün ben biraz e, kuruyan yapraklarını ayıkladım. Fazla yaşlı yapraklarını ayıkladım. Kuruyan böyle çiçek şeylerini ayıkladım. Şöyle hemen size de göstereyim. Şunları ayıkladım böyle. Tek tek temizledim arkadaşlar. Şimdi tek elimle kopartıp da iyice de zarar vermek istemiyorum. Şöyle birkaç tanesini alayım. Şöyle. Evet. Yine buradakiler de ikisi de bebekten ve yapraktan yetiştirdiğim menekşeler arkadaşlar. Evet, menekşe bakımını şöyle anlatayım.
Menekşe bakımı normalde benim burada gördüğünüz gibi pencere önünde. Eğer pencereden güneş almıyorsa ışıklandırma yöntemiyle de bakabilirsiniz. Led ışıklar yaparsınız buradaki raflara. Ee, oradan güneş vitamini, güneş ışığı almış olur çiçekleriniz, menekşeleriniz. Evet, geçirgen toprağı çok seviyorum. Orman toprağına dikiyorum ben. Hazır topraktı. Gördüğünüz gibi perlit var içerisinde. Ee, hazır toprak, kaliteli toprak bulabilirseniz dikebilirsiniz. Menekşenizin saksısı ne kadar küçük olursa o kadar daha çabuk açar menekşeniz. Gördüğünüz gibi bardağını gördünüz. Şurada milkshake bardakları var arkadaşlar. Evet. Burada benim bayağı büyük, bu birkaç yıllık arkadaşlar. Hemen hemen iki üç yıllık var bu menekşem. Bunlar çok yıllık. Saksılara diktim. Menekşeniz eğer e, toprağını tamamen saçakla doldurup da e, saçakları artık o saksısına, bardağına değdikten sonra ben artık büyüdüm, çiçek açabilirim diye onlara öyle bir şey gelir. Allah tarafından bir ilham gelir diyeyim. E, hemen çiçeklerini açmaya başlarlar. Tomurcuk verirler, açarlar. Biz büyüdük artık yetişkin olduk diye. Ama saksısı büyük olursa arkadaşlar çiçeğiniz biraz geç açabilir. O yüzden benim menekşelerim niye açmıyor diye düşünebilirsiniz. Bir de güneş vitamini alması gerekiyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ben e, güneş vitamini için tamamen <laughs> doğal güneşi kullanıyorum. Penceremin önünde sabah güne, sabah güneşi almıyor ama öğleden sonra mesela saat on birden sonra güneş alıyor. Akşam gün batımına kadar alıyor. Ama perde arkasından alıyor arkadaşlar. Geçirgen e, bir perdenin arkasından alıyor. Evet. Güneş almazsa da menekşeniz açmaz. Onu da söyleyeyim. Kaliteli toprak da güzel olmaz. Kalitesiz toprak da güzel olmaz pardon. Kaliteli toprak da harika güzel olur. Evet. Benim şurada karşıda da var daha. Orada var prenseslerim açmaya başladılar. İnşallah daha güzel olacaklar. Daha güzel büyüyecekler. Evet arkadaşlar, hemen şöyle yosuna dikimini de göstereyim ben size. Ve toprak nemi kurudukça sulayın. Tabanından da tabağından da verebilirsiniz şuradan. E, üst kısmından da yapraklarına değdirmeden verebilirsiniz. Yapraklarına değdirmeyin derken yanlış anlamayın. Yapraklarına su değmez diye bir kural yok. Sadece mantari hastalıklar, hele de şu göbeğine değmesin arkadaşlar. Mantari hastalıklardan menekşemizi uzak tutmak için. E, ben yılda bir iki kere yıkıyorum mesela yaprakları tozlandığı zaman yapraklarını yılda bir iki kere yıkıyorum arkadaşlar. Yıkayabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Tozlu yap, tozu sevmez menekşe yaprakları. Tozsuz olursa daha güzel, daha parlak ve daha canlı olur. Evet, hemen geçelim şurada yosuna nasıl yaprak dikiyor. Onu da hemen size göstereyim. Evet, şöyle pasta kabımın içerisine şöyle yosunlardan, aslında böyle e, tüm kalıbıyla da koymak isterim ama şöyle yine de altına birkaç tane şöyle şey koyacağım. Biraz parçalayacağım. Şeyimi, yosunu ısıt, ıslattım arkadaşlar. Dezenfekte ettim.
Bu kadar yeterli. Şimdi gelelim menekşe yapraklarımıza. Mesela şöyle menekşe yaprağımızı aldık. Şöyle verevine keseceğiz. Evet, böyle böyle dikimini yapacağız arkadaşlar. Şöyle birkaç tane hepsinden alıyorum hemen hemen. Ben cinslerini, yapraklarını görünce biliyorum ama karışık şekilde dikeceğim. Evet, gelelim dikimine. Şöyle yaprakları, yosunları şöyle biraz aralayıp yaprakları şöyle iç kısmına dikimini yapıyor arkadaşlar. Şu anda ben yosunun tamamen suyunu çekti. Bayağı bir sulu bir yosun. O yüzden üstünden e, püskürtmeyeceğim. Evet, böyle böyle dikimini yapacağız arkadaşlar. Evet. Bunu tuttuk, şöyle veremine kestik.
Bunu böyle de dikeceğiz arkadaşlar. Böyle de dikebilirsiniz. Hatta bunları şöyle parçacıklar haline getirip öyle de dikebilirsiniz. Yaprağı böylesine de kesip dikebilirsiniz. Böyle bunları da dikelim. Evet. Şöyle diğerlerini de diktim. Kapatacağız. Belli bir miktar kesinlikle açmayacağız arkadaşlar. Bu kapalı böyle dursun. İçindeki o nemiyle, buharıyla kendi kendini tekrardan sulayacak, nemlendirecek ve çiçeklerimiz inşallah menekşelerimiz köklenecek. Evet. Bunları da daha yeni ıslattım. Böyle soda şişesini de ıslatmak güzel olur. Buradaki yapraklarımı da hepsini ıslatacağım arkadaşlar. Birazını şöyle toprağa dikeceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Çok e, kusura bakmayın biraz uzattıysam. E, evet, like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir çiçek, böcek, emoji de olursa eklerseniz çok sevinirim. Videomuzu paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. En güzel terapi çiçek terapisi ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle şu güzelliklerden neden sizin olmasın? Siz de üretin. Siz de bakın. Harika böyle güzelliklerle terapi olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun inşallah.